GCM Forex'ten herkese merhaba. Gün ortası piyasaları teknik olarak değerlendirdiğimizde dolar endeksinin gün içerisinde gerçekleştirmiş olduğu tepki satışlarından sonra tekrar toparlandığını görebiliyoruz. 85-65 seviyelerine kadar gün içerisinde tepki satışı görmüştük. Ancak tekrar toparlanarak yukarı yönlü seyrini sürdürmekte ve şu anda da 85-76 seviyesinde hareketlerini sürdürmektedir. Genel anlamda dolar endeksini incelediğimizde yukarı yönlü çıkışların devamı söz konusu. 85-65 ve 85-50 gibi destek noktaları mevcut yükselişlerin devamı açısından önem arz etmektedir. Eğer dolar endeksi bu destek noktaları üzerinde kalmayı sürdürürse Euro dolarda, sterlin dolarda, hatta altın ve gümüşte aşağı yönlü hareketlerin devam etmesi beklenilmektedir. Euro dolar paritesine geldiğimizde gün içerisinde sakin bir seyirde hareketlerini sürdürdüğünü gördük. 1.26.96, 1.26.63 arasında sıkışık seyrini sürdürmekte. Yukarı yönlü hareketlerin özellikle 1.26.96 civarlarında kalması önemli. 1.27.25 sabah analizimizde ifade ettiğimiz önemli bir seviyeydi. Özellikle bu seviyenin altında kısa vadeli aşağı yönlü baskıların devam edebileceğine ilişkin düşüncelerimizi aktarmıştık. Bu düşüncelerimizde herhangi bir değişiklik yoktur. 1.27.25'in altında kaldığı müddetçe aşağı yönlü baskıların devam etmesi beklenilmektedir. Özellikle 1.26.95 civarından dönmesi de önemli. Bu yüzden de bu bariyer yine önemini korumaktadır diyebiliriz. Sterlin dolar paritesine geldiğimizde özellikle yukarı yönlü hareketlerin önemli satış fırsatı olması neticesinde aşağı yönlü hareketlerini hızlandırdığını görebiliyoruz. 1.6530 geçtiğimiz hafta test edilen bir noktaydı ve bu seviyeden başlatılan düşüş aşağı yönlü hareketlerini 1.62'lere yaklaştığını görebiliyoruz. Bugün haftanın ilk işlem gününe baktığımızda 1.62.60, 1.62.10 arasında seyrini sürdürmektedir. Şu anda da günün dip noktasına yakınız. Genel görünüme baktığımızda 1.63.05'in altında kaldığı müddetçe aşağı yönlü baskıların devam etmek isteyeceğini söyleyebiliriz. Tabii ki 1.63.05 öncesinde de günün zirve noktası 1.62.60 ilk bariyerdir diyebiliriz. Dolar yen paritesine baktığımızda özellikle gün içerisinde 109.71 seviyesine kadar bir çıkış gerçekleştirmişti ve akabinde tekrar satış baskısına maruz kaldığını gördük. Özellikle bir 109.71 seviyesi aylık grafikte baktığımızda kanalın üst noktası diyebileceğimiz bir bölgeydi ve buradan kısmen de olsa bir tepki satışına maruz kaldığını gördük. Özellikle bu tepki satışları dolar yen paritesinde yeni bir satışın öncüsü olacak mı sorusunun cevabını aramaktayız. 109.25 önemli bir destek noktası olarak karşımızdadır. Eğer 109.25 yani günün dip noktası kırılırsa o zaman satış baskısının artabileceğini söyleyebiliriz. Şu anda 109.50'lerde hareketlerini sürdürmektedir. Genel görünüm tepki satışlarının 109.25'lere kadar devam edeceği şeklinde, ancak genel kararı 109.25 destek noktasına vereceğini söyleyebiliriz. Yurt içine baktığımızda özellikle değer kaybını devam ettiren bir Türk lirası var karşımızda. Geçtiğimiz hafta dolar karşısında güçsüz bir seyrini sürdürmekteydi. Bugün de aynı şekilde aynı tutumu sürdürdüğünü görebiliyoruz. Gün içerisine baktığımızda yukarı yönlü hareketlerin 2.26'lardan 2.28.40'lara doğru devam ettiğini gördük. Bu yüzden de yukarı yönlü hareketlerde önemli çıkışlar daha fazla devam edebilir. Belki bu çıkış sonrasında birazcık dinlenme söz konusu olabilir. Bu da 1.2850 bariyerine bakarak karar vereceğimiz bir alan. Eğer 1.2850 bariyeri geçilmezse tepki satışları oluşabilir. Buna dikkat edelim. Ama genel görünümün 2.2675 üzerinde pozitif olduğunu unutmayalım. Olur da tepki satışları gerçekleşir. Kur 2.2675'e kadar gerilerse buradan tekrar toparlanıp yukarı yönlü çıkış gerçekleştirmek isteyebilir. Ya da direkt yukarı yönlü hareketlerini 2.2850'nin üzerine taşıyabilirse bu da 2.30 gibi rakamların yeniden telaffuz edilmesi anlamına gelecektir. Bu yüzden de 2.2850 ve 2.2675 seviyeleri dikkatle takip edilmelidir. Ham petrol fiyatlarına geçecek olursak özellikle 90.40 destek noktasından destek alarak yukarı yönlü çıkışlarını gerçekleştirmesi dikkat çekici. Ancak bu yukarı yönlü hareketler etkisini devam ettirecek mi sorusunun cevabını aramaktayız. Kısa vadeli olarak baktığımızda mevcut düşüş kanalı içerisinde bir yükseliş trendinin oluştuğunu görebiliyoruz. Ama burada 94.20 bariyerine dikkat etmemiz gerekiyor. Hem mevcut yükseliş kanalında üst nokta hem de düşen kanalda üst nokta olarak değerlendirilebilir. İlaveten 200 periyotluk da üstel hareketli ortalama olarak 94.20 bariyeri önem arz etmektedir. Özellikle bu süreçten sonra 94.20'ye dikkat edeceğiz. 94.20 geçilmezse eğer yeniden satış baskısı oluşabilir ham petrolde, buna dikkat etmekte fayda var.
Son olarak da kıymetli madenlerden altın ve gümüşe değinelim. Altın fiyatlarında kısmen de olsa bir yukarı yönlü toparlanma söz konusu. Ancak bu toparlanma RSI tarafından desteklenmedi. Özellikle alçalan takoz formasyonu görünümünde bir hareketlilik söz konusu RSI indikatöründe. Burada da kanalın üst noktası geçilmesi gerekiyor. Bu yüzden de 35 seviyesine dikkat etmemiz önemlidir RSI'de. Fiyatları incelediğimizde altında özellikle yukarı yönlü hareketlerin 1229-1230 civarlarında kaldığını görebiliyoruz. Bu yüzden de günün zirve noktası, düzeltiyorum, günün en dikkat çekici seviyesinin 1229 olduğunu, 1229 seviyesi geçilmediği müddetçe altın fiyatlarında aşağı yönlü baskıların devam etmek isteyeceğini söyleyebiliriz. Ama şunu unutmayalım, bu kısa vadeli bir görünüştü. Genel görünüme baktığımızda 1240'ın bu hafta dikkat edilmesi gereken bir seviye olduğunu söyleyebiliriz. 1240'ın altında 1180'lere doğru yeni bir hareket görebiliriz. Eğer tepki alımları devam etmek istiyorsa muhakkak 1240'ın üzerine çıkması gerekiyor. Bu yüzden de artı eksi 30 dolarlık işlem aralığı için 1240 gerçekten önemlidir diyebiliriz. Kısa vadeli yine özetlersek 1229 önemlidir. 1229 öncesinde de ilk bariyerimiz 1222 olarak karşımızdadır diyebiliriz. Gümüş fiyatlarına değinecek olursak 18.20'nin kırılması sonrasında satıcılı seyrin 17.30'lara kadar devam ettiğini ancak satıcılı seyrin tekrar etkisini sürdüremediğini gördük. 17.30'dan toparlandı birazcık ve yukarı yönlü hareketlerini 17.70-17.90 aralığına çıkartmıştı. Haftanın ilk işlem gününde şu anda 17.58'lerde hareketlerimizi sürdürüyoruz. 17.90 ve 18.20 bariyerleri altında negatif baskının devam etmek isteyeceğini ifade edebiliriz. Genel anlamda dolar endeksi, euro dolar, sterlin dolar, dolar Türk lirası, dolar yen, ham petrol, altın ve gümüşle ilgili teknik beklentilerimiz bunlardan ibarettir. İşlemlerimizde stop loss kullanmayı ve trend yönlü pozisyonlar gerçekleştirmeyi ihmal etmeyiniz. Herkese başarılı işlemler.